Merhaba arkadaşlar. Bugün Aydın Yayınları T Y T dört denemesi coğrafya sorularına birlikte bakacağız. Altıncı sorudan başlıyoruz. Altıncı soruda doğal unsurların birbiriyle etkileşimiyle alakalı bir soru sorulmuş. Hemen soruya bakalım. Yeryüzünde doğal ortamı oluşturan yukarıdaki unsurlar arasında dengeli ve karşılıklı bir etkileşim vardır. Bu etkileşimin bozulması durumunda bir takım olumsuzluklar ortaya çıkar. Biz doğal unsurların biyosferin, litosferin, hidrosferin ve atmosferin kendi arasında sürekli etkileşim halinde olduğunu biliyoruz. Sorumuzda aşağıdakilerden hangisi bu tür olumsuzluklara uygun bir örnektir demiş. Dolayısıyla burada bir olumsuzluğu bulmamız gerekiyor. A şıkkında Atlas Okyanusu kıyısında ülkelerdeki gelgit etkisiyle haliçler oluşması. Burada bir haliçin oluşmasından bahsedilmiş. B şıkkında akarsular üzerine enerji üretmek amacıyla barajların yapılmasından bahsedilmiş. C şıkkında yer şekillerinin engebeli olduğu arazilerde doğal bitki örtüsünün tahribiyle erozyon şiddetinin artması. Burada dikkatimizi çeken aslında bir bitki örtüsü tahribatı, aynı zamanda da erozyonun oluşması gibi bir olumsuzluk var. Bu şıkkımızı en sona saklayalım. Tropikal kuşakta okyanus kıyılarında şiddetli hortum ve kasırgaların sıkça görülmesi. Burada özellikle kasırgaların olduğundan bahsetmiş. İzlanda'da aktif volkan ve gayzerlerin yaygın olması. Şimdi doğal unsurlar arasındaki bize olumsuzluklardan bahsettiği için C şıkkımızda özellikle biyosfer, bitki örtüsünün tahribatı, aynı zamanda litosfer etkileşim var. Dolayısıyla burada biyosfer ve litosferin etkileşimi olduğu için özellikle biz buraya C şıkkı, bu soruya C şıkkı diyebiliriz. Cevabımız Ceyhan şıkkı olacak. Yedinci sorumuz, yedinci sorumuza bakalım. Coğrafya öğretmeni Tamer Bey'in sınıfa yönettiği bu soruya öğrencilerin verdiği aşağıdaki cevaplardan hangisi doğrudur diye bir soru sorulmuş. Açıklamaya baktığımızda gençler Türkiye'de yıl içinde öğle vakti yatay düzleme dik olarak konumlanmış cisimlerin gölgesinin güneye doğru düşmesi olanaklı mıdır? Neden diye sorulmuş. Öncelikle coğrafi konum ünitesinde biz şunu biliyoruz. Türkiye kuzey yarımkürede dönenceler dışarısında yer aldığı için Türkiye'deki gölge yönünün daima kuzeyi gösterdiğini bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bu olanaklı değildir yorumunu bulmamız lazım. Şıkları incelediğimizde A şıkkında olanaklı değildir. Burada var. Olanaklı değildir. Olanaklıdır. Bunları elememiz gerekiyor. Olanaklı değildir. Üç şıkka baktık.
A şıkkına devam ediyoruz. Olanaklı değildir çünkü Türkiye yengeç dönencesinin kuzeyinde yer alır. Bilgi olarak şunu bilmemiz lazım. Dönenceler arasında kalan yerler özellikle net bir e, yön kavramı yoktur. Dönenceler arasında özellikle güneş sürekli hareket ettiği için bazen gölge yönü kuzeyi, bazen güneyi gösterir ama Türkiye yengeç dönencesinin dışarısında yer aldığı için Türkiye'de gölge yönü daima kuzeyi gösterir. Dolayısıyla buradaki doğru cevabımız Adana olacak. Yorum olarak Türkiye'de gölge yönü hiçbir zaman güneyi gösteremez, olanaklı değildir. Çünkü Türkiye yengeç dönencesinin kuzeyinde yer alır. Cevabımız doğru şık olacak. Cevabımız Adana şıkkı. Sekizinci sorumuzda bir harita sorusu var. Şimdi soruya bakalım. Sıcaklığın yüksek, buharlaşmanın şiddetli olduğu, toprağın nemini kaybettiği alanlarda yerleşmelerin seyrek olduğundan bahsedilmiş. Özellikle tabire dikkat edersek sıcaklıklar yüksek, buharlaşma şiddeti fazla, toprağın nemini kaybettiğinden ve nüfusun az olduğu yerlerden bahsetmiş. Dolayısıyla özellikle şıklara baktığımızda sıcaklığın en fazla olduğu yerler üç numarayı eleyebiliriz. Doğu Anadolu bölgemiz özellikle e, yaz aylarına baktığımız zaman buradaki sıcaklığın biraz daha düşük olduğunu kolay bir şekilde söyleyebiliriz. Erzurum-Kars bölümüne baktık. Burada da sıcaklığın diğer alanlara göre biraz daha düşük olduğunu söylemek mümkündür. Orta Karadeniz bölümüne baktığımızda buradaki sıcaklıkların da numaralı yerlere göre daha düşük olduğunu söyleyebiliriz. Bir numaralı alana baktığımızda bugün Trakya bölümünde hava sıcaklığının dört numaralı yere göre daha düşük olduğunu söyleyebiliriz. dört numaralı alana baktığımızda özellikle nüfusun hem seyrek olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda da özellikle yaz aylarında sıcaklığın çok şiddetli, buharlaşma, buharlaşma şiddetinin çok fazla olduğunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız bu bağlamda Denizli şıkkı olacak. beş şıkkı karşılaştırdığımızda Denizli şıkkında yerleşmelerin daha az olduğunu ve sıcaklık şiddetinin çok fazla olduğunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz bu soru için. Dokuzuncu soruya baktığımızda dokuzuncu soruda şöyle bir bilgi verilmiş. Küresel etkiye sahip kovid on dokuz salgını nedeniyle uluslararası ticaret hacmi daralmış. Ülkeler vatandaşlarının gıda ihtiyacını karşılayabilmek için verimli topraklara yönelmiştir. Doğal kaynaklar içinde toprak ve su kaynaklarının önemi artmış. Burada özellikle gıda kaynaklarından bahsetmiş. Aslında biraz da verimli topraklardan bahsedip vurguyu tarıma yöneltmiştir diyebiliriz. Bu açıklamaya göre kovid on dokuz salgını aşağıdaki ekonomik faaliyet türlerinden hangisinin önemini artırmıştır?
Biz özellikle su kaynaklarına baktığımızda, toprak kaynaklarına yani tarım kaynaklarına baktığımızda birincil ekonomik faaliyetler aklımıza gelmeli. Birincil ekonomik faaliyetler deyince doğadan direkt yararlandığımız tarım, hayvancılık, balıkçılık, madencilik, ormancılık gibi faaliyetler aklımıza gelmeli. İkincil ekonomik faaliyetlere baktığımızda enerji, sanayi, inşaat sektörü gibi şeyleri düşünebiliriz. İkinci, üçüncül ekonomik faaliyetlere baktığımızda daha çok hizmet sektörü aklımıza gelmeli. Dördüncül ekonomik faaliyetlere baktığımızda özellikle teknoloji aklımıza gelebilir. Beşinci ekonomik faaliyetlere baktığımızda da üst düzey yöneticiler, kalifiyeli elemanlar aklımıza gelebilir. Dolayısıyla burada tarım ve gıda e, ihtiyacı bizim karşımıza çıktığı için birinci ekonomik faaliyetlerde tarım ve su kaynaklarını rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Dolayısıyla buradaki cevabımız Adana şıkkı olacak. onuncu sorumuzda bir akarsu yatağı sorusu, bir havza sorusu sorulmuş. Bilgimizde şu söylenmiş. Bir akarsuyun kaynağından itibaren döküldüğü yere kadar kollarıyla birlikte suların topladığı alana akarsu havzası denmiş. Akarsu havzası akarsuyun sularını topladığı alana verilen isimdir. Yani haritada şu şekilde biz bunu rahat bir şekilde görebiliyoruz. Akarsuyun havzası geniş ya da dar olma durumu, geniş ya da dar olma durumu unsurlarından ha öncelikle hangilerine bağlı olarak gerçekleşir diye bir soru sorulmuş. Arazinin yer şekilleri. Arazide biz yer şekillerine baktığımızda özellikle yer şekillerinin düz olduğu alanlarda havzaların daha geniş olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla arazinin yer şekilleri bu bağlamda bizim için önemli. Havzadaki iklim koşulları da çok önemlidir. Şöyle bir yorum yapılabilir. İklim koşullarının elverişli, özellikle Amazon bölgesi gibi, Kongo bölgesi gibi havzalara baktığımızda biz akarsu havzalarındaki iklimden dolayı daha çok yağıştan dolayı havzaların tabii ki geniş olmasını kolay bir şekilde söyleyebiliriz. İklim havzalar üzerinde çok fazla etkili olabilir. Havzada yaşayan insan sayısı, havzada yaşayan insan sayısı havzanın boyutunu, büyüklüğünü, dar veya geniş olma durumunu etkilemez. Dolayısıyla burada yer şekilleri ve iklimle alakalı yorumlar yaptık. Yer şekilleri ve iklim konusu özellikle akarsunun havzasını çok fazla etkilerken insan faktörünün akarsu havzasındaki büyüklük, dar olma durumu, geniş olma durumunu çok fazla etkilediğini söyleyemeyiz. Bu bağlamda cevabımız Ceyhan şıkkı olacak.